Merhaba arkadaşlar. Kimyacım İsmail Hoca kanalına hoş geldiniz. Bu dersimiz arkadaşlar organik kimyaya giriş yapacağız. Kimyanın önemli konularından biridir arkadaşlar organik kimya. Kimyada organik kimya deyince öğrencilerin aklına ne geliyor arkadaşlar? Hemen hepinizin. Hocam karbon kimyası dediğinizi duyuyorum. Yani organik kimya arkadaşlar karbon kimyası olarak bilinir. Organik kelimesi ilk kez bin sekiz yüz on bir yılında İsveçli kimyacı bin sekiz yüz yedi bu bir eczacı Berzelius tarafından kullanılmıştır. Genellikle yanıcı, kendisine has kokusu olan, kovalent bağlı, erime ve kaynama noktası düşük, suda çözünmeyen, tepkimeler için daha fazla zaman ve ısı gereken maddelere organik madde denir. Bu özellikleri taşımayanlar anorganik madde sınıfı. Yani neydi? Asit, baz, tuz, oksitler. Şimdi ilk önce vitalizm denen bir şey var. Vitalizm. Nedir arkadaşlar vitalizm? Bilenler hemen söyler. Yaşam gücü diye bir şey var. İlk zamanlar sadece canlıların organik maddeler yapabildiği düşünülüyormuş. Ama Alman kimyacı Wöhler amonyum siyanatı laboratuvarda ısıtınca üreye dönüştürüyor. Ve cansızlardan da cansızlardan da ne elde edilebileceği bulunuyor arkadaşlar. Cansızlardan da ne elde edilebileceği bulunuyor? Organik madde, üre bir organik. Organik madde denildiği yapısında karbon atomu bulunduran madde anlaşılır. Ancak karbon atomu içeren her bileşik organik değildir. Yani mesela karbon monoksit, karbondioksit, karbonatlı bileşikler, siyanürlü bileşikler, karbürlü bileşikler. Arkadaşlar büyük yazıyorum. Organik değildir.
bileşik değildir. Yani her hidrojen, her hidrojenli asit, her O H'lıya baz, her karbonluya ne demeyeceğiz? Ne demeyeceğiz arkadaşlar? Her karbonluya da organik demeyeceğiz. Evet arkadaşlar, devam edelim. Organik olmayan bileşiklere anorganik bileşikler denir. Erime ve kaynama noktaları organik bileşiklerden daha yüksek olan asit, baz, tuz, oksit anorganik bileşiklerdir. Organik bileşikler metan, metil alkol, glikoz, etilamin, karbon tetraklorür, C H O, ille yani C H'e gerek yok. Bu da karbon tetraklorür, asetik asit, H C L tuz ruhu, yemek tuzu, hidrojen siyanür, kalsiyum karbonat, karbondioksit, karbonat, potasyum permanganat, alüminyum hidroksit. Kimyanın organik bileşikleri inceleyen alt disiplinine organik kimya, anorganik bileşikleri inceleyen alt disipline anorganik kimya denir. Kimyanın organik bileşikleri. Şimdi karbon monoksit, karbondioksit, bunlar karbonatlı bileşikler, siyanürlü bileşikler, karbürlü bileşikler dışında kalan kalan tüm karbonlu bileşikler nedir arkadaşlar? Organiktir. Kalemimizi biraz daha can alıcı hale getirelim. Bence siyah en iyisidir. Şimdi organik bileşikler arkadaşlar, organik bileşikler ana kaynağı canlılar, canlı kalıntıları, petrol, doğalgaz, kömürdür. Ana kaynağı doğadaki mineraller, tuz, oksit, asit, bazlar. Erime ve kaynama noktaları düşüktür, naftalin gibi. Erime ve kaynama noktaları yüksektir. Tepkimeleri çok yavaştır, tepkimeleri hızlıdır. Kendilerine özgü kokusu vardır. Alkol, naftalin gibi. Kendilerine özgü kokuları yoktur. Tuz. Yanıcıdırlar. Genellikle yanıcı değildir. Doğada sayıları çok fazladır. Şu anda otuz kırk milyon civarında, gittikçe de sayıları artıyor arkadaşlar. Milyon civarı. Bu üç yüz bin ile üç yüz bin dört yüz bin arası.
Genellikle kovalent bağlı bileşiklerdir. Genellikle iyonik bağlı bileşiklerdir. Az sayıda element. C H, azot, oksijen, kükürt gibi az sayıda. Bunda fazla sayıda element vardır. Evet, yeryüzünde organik bileşik var. Bir de anorganik ne var arkadaşlar? Bileşik var. Şimdi bakalım aşağıdaki bileşik türlerini ilgili alana işaretleyin demiş. Bu nedir arkadaşlar? Bu nedir? Metil alkol. Bu organik. Kalsiyum hidroksit anorganik. Karbon monoksit anorganik. Bu organik. Dimetil eter denir. Bu organik metilamin. Formik asit anorganik. Karbonat içeriyor. Şimdi madem madem organik kimya, karbon, karbonu çok iyi tanımamız lazım. Tanıyalım arkadaşlar karbonu. Karbonun atom numarası altı olup bir S kare, iki S kare, iki P iki, dört A grubunda olup ikinci periyot. Karbon atomunun dört tane değerlik elektronu vardır. Değerlik elektronlarını ortak kullanarak ya da ortak kullanarak aynı ya da farklı atomlarla, atom gruplarıyla dört tane kovalent bağ yapar. Karbon dört tane bağ yapar. C H dörtte görüldüğü gibi. Şimdi karbon tekli bağlanabiliyor, ikili bağlanabiliyor, üçlü bağlanabiliyor, halka oluşturabiliyor. Bundan dolayı milyonlarca bileşiği var. Ve karbon karbon arasındaki tekli bağın enerjisi bile birçok bundan daha fazla olduğu için arkadaşlar çok fazla bileşik oluşturabiliyor. Mesela karbon atomları sonsuz sayıda birbirine bağlanarak kararlı düz zincirli, dallanmış zincir, halka yapılarına sahip çok sayıda bileşik oluşturabilir. Bunun nedeni diğer atomların bağ enerjilerinin karbon atomlarının bağ enerjilerinin düşük olması ve elektronegatif değerleri, elektronegatiflik değerler arasındaki fark değerli elektron sayılarının azlığıdır. Yani bağ enerjileri yüksek, elektronegatiflik değerler arasındaki fark ile değerlik elektron sayılarının azlığıdır.
Azot ve oksijen atomlarının elektronegatiflikleri büyüktür. Fakat bağ yapabilecekleri elektron sayısının karbona göre daha az olması ve ortaklanmamış elektron çiftlerinin varlığı, ele, ortaklanmamış elektron çiftlerinin varlığı az sayıda bileşik yapmalarına neden olur. Yani atomların bağ enerjileri karbon atomlarının bağ enerjilerinden düşük, elektronegatiflik değerleri arasındaki farkla değerli elektron sayıları arasındaki fark az. Şimdi arkadaşlar karbonun allotropları var. Şimdi allotrop ne? Allotrop ne? Aynı tür atomların farklı sayıda ve dizilişte bir araya gelmesi oluşan maddelere allotrop denir. Aynı tür atomlardan oluşmalarına rağmen allotropların fiziksel ve bazı kimyasal özellikleri birbirinden farklıdır. Canlının temel yapı taşlarından biri olan karbonun elmas grafit gibi doğal, fulleren grafen gibi laboratuvar ortamında oluşturulmuş yapay allotropları vardır. Birinci madde arkadaşlar, karbonun elmas grafit gibi doğal, fulleren grafen gibi yapay allotropları vardır. Bu yapay allotroplar karbon atomlarının farklı şekillerde dizilmesi temelinde oluşmaktadır. Teknolojinin, geli-, teknolojinin gelişmesiyle birlikte bu allotroplardan karbon nanotüp gibi yeni maddeler üretilmektedir. Günümüzde karbon allotropları çok kullanılıyor. Elmas. Karbonun düzgün kristal yapıya sahip bu allotropu tarih boyunca insanoğlunun zenginliğinin ve gösterişinin simgesi olmuştur. Günümüzde niçin kullanılıyor arkadaşlar? Günümüzde şundan dolayı kullanılıyor. Şimdi bakalım. Elmasın yapısına bakalım. Grafit, fulleren, grafen. Şimdi fulleren e, grafite benzer. Yani bunlar elmas, grafit doğal. Bu ikisi neydi arkadaşlar? Yapaydı. Elmastan devam edecek olursak arkadaşlar, elmas bilinen en sert doğal maddedir. Bunun için cam kesici, delici, taş yontucu olarak kullanılır. Bunun nedeni arkadaşlar karbonun diğer karbonlarla düzgün dört yüzlü bir yapı. Çok kuvvetli.
Bağların bu yapısından dolayı elmas elektriği iletmez ancak ısı iletir. Elmas neyde kullanılır? Camın kesilmesinde. Düzgün dört yüzlü geometriye sahip kristal yapı oluşturan bu bağlar çok kuvvetlidir. Elektriği iletmez, ne iletir? Isıyı. Gelelim grafitimize. Grafit karbonun başka bir allotropu, siyah renge, herkesin kalem uçları kumla karışık, parlak görünme ve yumuşak bir yapıya sahiptir. Grafitte karbon atomları altıgen halkalar oluşturacak şekilde dizilmiştir. Bu halkaların her birine grafen deniyor arkadaşlar. Bu altıgen halkalar tabakalar halinde, tabakalar arasında zayıf bağlar bulunur. Grafit yapısında bulunan pi bağlarındaki elektronların hareketinden dolayı ısı ve elektriği iletir. Elektriği iletmesi ve erime noktasının yüksek olması grafitin kullanım alanını genişleten özelliklerinin başlıcalarıdır. Aralarında pi bağı var. Erime sıcaklığı dikkat ederseniz arkadaşlar üç bin, üç bin, üç bin beş yüz, üç bin beş yüz yirmi yedi çok yüksek olması onun ısıya karşı dayanıklı olmasını sağlar. Metalurjide döküm potolarının yapımında kullanılır. Kurşun kalem uçlarının yapımında, kuru pil üretiminde, makine parçalarının üzerine yapışabilme özelliğinden dolayı yağlama malzemesi olarak kullanılır. Bunların her birine arkadaşlar, tabakaların her birine grafen deniyor. Fulleren. Arkadaşlar fulleren belli sayıda karbon atomun bir araya getirmesi oluşan fulleren top, tüp, çubuk, halka şeklinde sınıflandırılabilen yapay bir allotroptur. Yapı olarak neye benzer? Grafite benzemekle birlikte tabakaları grafitinki gibi değildir. Karbon atomları fullerenin tabakalarında beşgen, altıgen, yedigen halkalar olarak dizilebilir. Unutmayalım, grafen altıgen tabakalar halinde bu beşgen, altıgen, yedigen, top, tüp, çubuk, halka. Bu halkaların ana düzlemlerinin kıvrılmasıyla küresel yapılar oluşturulabilir. Son yıllarda gerçekleştirilen çeşitli sentezlerle fulleren bileşiklerin sayısı artmıştır. Güneş pillerinde, H I V virüsünün etki ettiği için sağlıkta, kurşun geçirmez yeleklerde ne olur arkadaşlar? Fulleren kullanılır. Ee, soru olarak da bazen geliyor. Grafen. Grafen çok ilginç bir madde olup arkadaşlar. Sadece karbon atomlarından oluşan sistemler arasında karbon atomunun iki boyutlu allotrobu grafen, grafen iki boyutlu yapısı, diğer allotropların elektronik özelliklerinin anlaşılabilmesi açısından son derece önemli bir yere sahiptir.
Arkadaşlar bu iki boyutlu, grafenin iki boyutlu yapısı şurada görüyorsunuz. Grafitteki her bir tabaka. Grafenin yapısı çelikten altı kat hafif, yoğunluğu çelikten altı kat daha düşüktür. Çelikten altı kat daha sert ama on üç kat daha fazla esneme yeteneğine sahiptir. Düşünün. Çelikten hafif, yoğunluğu çelikten fazla. Bu özellikler grafenin gelecekte süper küçük bilgisayarlar üretiminde katlanabilir tabletlere, kirlenmeyen kıyafetlerden deri altına yerleştirilebilecek tıbbi cihazlara kadar birçok alanda kullanılabileceğini göstermektedir. Grafenin muhtemel başka bir kullanım alanında pillere alternatif olacağı düşünülen süper kapasitörlerdir. Süper kapasitörler normal kondansatörlerden çok daha fazla yük depolayarak elektronik cihazlardaki pil sorununu yakın bir gelecekte çözebilir. Bataryaların hızlı şarj edilmesi, radyoaktif atıkların daha kolay temizlenmesi, güçlü ve daha sağlam aletler, elektronik kartlar, su geçirmez kıyafetler, daha sağlam hafif uçaklar, koruma ekipmanları grafenin diğer kullanım alanlarıdır. Diğer kullanım alanlarıdır. Şimdi arkadaşlar nelere dikkat edeceğiz? Karbonun grafit ve elmas doğal, grafen ve fulleren yapay allotroplarıdır. Grafen grafitteki her bir tabakadır. Fulleren grafite benzer. Karbon nanotüpler. Grafitte uygulanan özel işlemler sonucu oluşan nanometre boyutundaki silindirik tüplere nanomet-, nanotüp denir. Nanotüp grafite uygulanan. Nanometrenin milyarda biridir. Nanotüplerin çapları nanometre, uzunlukları ise milimetre boyutundadır. Çaplarının milyonlarca katı uzunluklara ulaşabilen karbon nanotüpler sağlamlılık, elektrik iletkenliği, ısı iletkenliği gibi özellikleriyle diğer malzemelere göre daha kullanışlıdır. Düşünün arkadaşlar, uzunlukları milimetre, çapları nanometre, on üzeri eksi dokuz metre. En sert doğal madde olarak bilinen elmastan daha sert, aynı kütledeki çelikten daha sağlam yapay bir malzeme olan karbon nanotüpler, bakır ve gümüşten bin kat daha fazla elektrik akımı taşıyabilmekte ve yüksek sıcaklıkta bile özelliklerini koruyabilmektedir. Elektronik nano boyutlu cihazlarda diyot, transistör, nanoteller ve benzeri hidrojen pillerinde, şarj edilebilir bataryalarda, organik güneş pillerinde, dokunmatik ekranlarda, biyosensörlerin yapımında nanoteknolojiden yararlanılmaktadır.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar nanotüp. Şimdi şu sorumuzu çözelim. Elmas, grafit, fulleren, grafen. Şimdi kalem ucunu nereye götüreceğiz arkadaşlar? Kalemin ucunu tabii grafite götüreceğiz. Matkap ucu çok sert olduğu için en bilinen madde bu. Buna götüreceğiz. Grafen elektriği ilettiği için elektronik kağıt. Fulleren de kurşun geçirmez yelek. Yani bir B'ye gidecek. iki C'ye gitsin. üç A'ya gitsin. dört de Ç'ye gitsin. Şimdi arkadaşlar bu özellikle karbonun allotropları grafit elektriği iletir. Elmas iletmez. İkisi de ısı iletir. Fullerenin yapısı grafite benzer. Karbon nanotüp grafitin işlenmesiyle elde edilir. Günümüzde teknoloji geliştikçe arkadaşlar bu karbon nanotüpler, fullerenler kullanılmaktadır. Kimya her işe yarar diyorum ve kolay gelsin diyorum arkadaşlar.